Ta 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 tam. Evet, kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Sesimi duyan minik kuzucuklar, küçük çocuklar, kanalıma hoş geldiniz. Bu kuş bana neden bakıyor? Çok merak ettim doğrusu. Evet, yeni bir kanal, yeni bir heyecan. Yeniden, yeniden işte biz yine buradayız. Yepyeni videolarla, yepyeni oluşumlarla, güzel oyuncak karakterleriyle ve kukla şovlarla sizlerle birlikte olmanın heyecanı, gururunu yaşıyorum. Bu kanalımızı takip etmeye devam edin. İlk videomu sizlerle paylaşıyorum. Devamı gelecek. Heyecanla ve zevkle bekleyeceksiniz kanalımı. Küçük yumurcaklar, küçük çocuklar, minikler, kendini çocuk hissedenler. Hazır mıyız? Evet. 1, 2, 3, 4 ve ilk şarkımı sizlerle paylaşmak istiyorum. Kanalımın açılışında ilk parçam sizlere gelsin. Beni unutmadın yar, ben de gittim onunla. Sen de bekle beni de, bekle bekle bekleme. Gidersem de uzakta, kuzucuklar nerede? Küçücük bir sevda var, hani gözüm nerede? Mutfak burada işte, hani nerede kepçeler? Bak burada tencere, tava ise burada. Ocak kurulmuş tabak, hadi tabakları bırak. Bir de yemek yapalım, oturup da yiyelim. Evet, diğer videolarımı izlemek için kanalıma abone olmayı unutmayınız. Beni takipte kalın. Kuzucuk'tan hepinize iyi günler.